Öküz gibi güçlü anne tek başına çift çalışma masasını taşırken süper baba kızlara ranza getirdi. Ama tabii ki sorunlar peşini bırakmadı. Kızlar çalışma saatleri için tartışıyor, abla alt ranzada sıkışık, küçük kız ise günde bin kez merdivenden inip çıkıyordu. Bıkan anne her şeyi atıp sıfırdan başlamaya karar verdi. Önce basit çift göz kapaklı tavan yapıp hava kanalını gizleyerek şık ve rahat bir ortam yarattı. Sonra galvanizli çelikten yatak çerçevesi kaynakladı. Üstünü ahşap panellerle kapladı ve nefes alan çıtalarla tamamladı. Teyzeden ödünç alınan yumuşak şilteler yatağı çok rahat hale getirdi. Duvar dekoruna da özen gösterdi. Raf için duvara delikler açtı ve yatak yanına prizler ekledi. Ortada bir bölme duvar, aydınlatma ve havalandırma için deliklerle ayrı alanlar oluşturdu. Yatağın altında mı? Dahiyane fikir. Temel eşyaları saklamak için büyük çekmeceler ekledi. İç çamaşırı, çorap, mevsimlik kıyafetler ve teyzelerinden özel hediyeler. İki yanda yumuşak ışıklı kavisli kapılar ve tül perdeler rahat bir uyku ortamı sağlar. Sonra depolama düzenlemesi geldi. Yorganlar için boy dolabı ve kızların uzun elbiseleri için askılık yaptı. Cam kapılar tozu önler ve şık görünür. Pencere kenarına küçük kız kardeşler için çalışma masası ve dolap koydu.